Merhaba arkadaşlar, bugün yeni sezonun ilk videosuyla sizlerle beraberiz. Fenerbahçe Feyenoord maçındayız. Abicim hoş geldin.
Kardeşim hoş bulduk da e,
Bulduk da. <laughs> Ne oldu hemen?
Tadiç nerede? Dzeko nerede?
Oo, nerede abi bunlar? Bu İsmail Kartal ne yapmaya çalışıyor?
Yani yani ben bu kadar yani maç başlamadan da eleştirmek istemiyorum aslında.
<laughs> Dur onlara gireriz. Önce benim bir haberim var, onu hemen söyleyeyim.
Tamam.
Arkadaşlar yeni sezona özel çok güzel bir haberim var. Van Persie de var bu arada. Teknik direktör mü?
Teknik direktör Feyenoord.
Oo. Baktım sürekli Instagram sayfalarında futbol sayfaları olsun, başkaları olsun bizi paylaşıyordu abimle. E, dedim ki onlar paylaşacağına bari ben paylaşayım. Instagram sayfası açtık Fanatik iki Kardeş Official şekilde mavi tikinde gittim aldım. Artık video kesitlerini, komik anları oraya atacağım. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Şu an altı yüz küsürlerde takipçiyiz. Bakalım bu videodan sonra ne kadar olacağız koyuyorum. Takip etmeyi unutmayın. Diğer Fanatik iki Kardeş Store'da ürünlerimizin oldu. Zaten geçen sezondan alışkınsınız ona. Ayrıyetten evet bu arada yeni formalarda gelecek şu an.
Üzerimizdekiler.
Haberini verin bu videoya özel. E, o siteyi zaten biliyorsunuz, o sayfayı ekstra olarak da böyle komik videolar atacağım bir Instagram sayfası açtım.
Yani bir ürün, ürün sayfam var.
Mağaza aynen ürün, bir de artık normal Fanatik iki kardeş olarak var.
Bir de normal Fanatik iki kardeş.
Açtık abi. Geç bile kaldık.
Hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Teşekkür ediyorum.
Allah Allah utandırmasın.
Teşekkür ediyorum. Amin.
Ee, bugün arkadaşlar Şampiyonlar Ligi ön eleme maçındayız.
Haydi bastır Fener.
<laughs> Özlemişsin değil mi?
Abi tutamıyorum kendimi.
Ya ben hiç e, Fenerbahçe'yi özlemedim. Ya Fenerbahçe'yi özledim de e, bu Fenerbahçe'yi özlemedim.
Bu Fenerbahçe mi?
Yani yine ileride e, Dzeko Tadic'i beklerdi gözlerim.
Nasıl yani? <laughs> Kadro bu arada gitgide daha kötü oluyor arkadaşlar.
Kadroda bir şey değişmemiş ki oğlum.
Ben anlamadım. Geçen sene en azından kanatlarımızda Tadic falan vardı. Şimdi <laughs> Oğuz Aydın İrfan. Bir sezonda nasıl daha kötüleştik ben onu anlamadım.
Ya yani kardeşim şöyle bir şey var. Senin rakibin Leroy Sané ile Osimhen'i aldı. Senin transferin sadece Brom'la John Duran var.
Semedo da var.
Sen Kerem Aktürkoğlu'na yirmi beş milyon euro vermeye çalışıyorsun.
Hakkını yeme. İlk teklif yirmi iki buçuk gitmiş bu arada.
Yani bu Fenerbahçe neyin peşinde, ne yapmaya çalışıyor? Gerçekten bilmiyorum. Ben bu senede bu video ile birlikte kendi düşüncelerimi anlatayım. Bu Fener'den hiçbir şey olmaz.
Baba dur, daha ilk videoda maç başlamadan <laughs> başladık yine.
Abi olmaz, olmaz.
Azıcık bir özlem giderelim bence Fenerbahçe ile.
Gö göğüs sponsoru da var, Chobani.
Ondan sonra eleştirimiz olalım.
O konuya hiç değinmek istemiyorum. Değinmeyeceğim. Çünkü gerçekten ben de bir sürü düşünen insanlar vardır.
Evet, seninle çok aynı fikirde olan insan olduğunu düşünüyorum. Skriniar birinci kaptan bu arada.
Türkiye'li diye bir şey yok. Türk var baba. Anladın mı? Ben neyse ya aman.
Türk Türktür kardeş.
Başka sponsorumu bulamadınız. Yani koca koca Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Neyse o konulara da çok girmek istemiyorum. Çünkü maalesef e, o konularda e, siyaset yapmış gibi oluyoruz.
E, o yüzden de siyasete siyasete girmeyeceğim.
O da çok saçma yani. Yapacak bir şey yok.
E, sadece doksan dakikanın içerisinde kalmaya çalışacağız. Yine bir objektifle. Gerçi objektif değil, biz Fenerbahçeliyiz ama yine elimizden gelen e, duygu ve düşünceleri e, en net bir şekilde anlatmaya çalışacağız.
Kanalın adı Fanatik ama bize yani o bir şey olmuş.
E, Owen Kintwell e, muhtemelen rahmetli oldu, vefat etti.
Vefat etti. Önemli biri galiba.
Diyecek başka bir şeyim var mı?
Diyecek başka bir şeyim abi at.
Aslında Fenerbahçe'ye çok şey var da diyecek.
Abi onu sezonun geri kalanına yayalım bence.
Neyse. Arkadaşlar o zaman Feyenoord Fenerbahçe maçındayız.
Maçındayız.
Kardeşim al <laughs> estağfurullah.
Bu arada bu sezonun bence sözünü bölüyorum ama tek güzel yanı bence forma. Ben bayıldım formaya abi.
Evet, forma tasarımımız Adidas'ta anlaştığımız için güzel oldu.
Ben çok güzel.
S-Sport Plus lütfen tekrar deneyin dedi.
<laughs> Ne oldu lan, maça başlasaydık keşke. Ben bu sezonun tek olumlu yönünü forma olarak düşündüm ama onda da bir saçmalık, Arial font kullanıyoruz yine.
Bakayım. Hemen girelim.
Maalesef. Onun da açıklaması şey, daha önceden sipariş edilen formalar var ya ön siparişle.
Evet.
Onlar Arial fontla gittiği için. Aslında o da T F F'nin hatası yani. Formalar, yeni sezon forma lansmanları çıkmadan önce kaldıracaksın Arial font.
Peki kardeşim bu S-Sport Plus.
E ne oldu bir anda ya?
Arkadaşlar bir üç dört dakika. Yok ne üç dört dakika ya.
<laughs> Keşke üç dört dakika olsaydı.
sekiz dakika göz, gözlük var görmüyoruz. sekiz dakika maçı izleyemedik.
Evet.
Maalesef e, şeyden dolayı S-Sport Plus'ın uygulaması internete modeme sattık. Böyle bir açıklama.
Yani her ama her klasik ya. Her sezonun ilk videosunda oluyor bu, anlamadım.
Evet, her sene. Vallahi Atakan boşta Garnacho e, öyle bir şeyler vardı.
Boşta mı?
Brahim Diaz'lar konuşulup. Yani ne oldu her sene? Ya abi çıldırmamak mümkün değil ya. Ali Koç Başkan gemileri yaktı. Kerem Aktürkoğlu. Ali Koç <laughs> Ali Koç Başkan öyle bir kadro kuracağız ki şampiyonluk sözü yok.
Kağıttan gemi yaktı herhalde.
E, söz veremezsin zaten.
Bu kadroyla söz verirsen insanlar güler sana.
Abi ne yapıyor ben anlamadım ki ya.
Ya,
Ya Fenerbahçe'nin en berbat transfer dönemi diyebilir miyiz?
evet ya. Bence en kötü dönem bak. Her sezon bir transfer oluyordu ya iyi kötü. Bu sezon kötüsü de olmadı, anladın mı?
Hiç yok. Maçlara başladık. Hani kampa yetişiyordu? Hani Şampiyonlar Ligi'ne yetişiyordu?
Asensio'yu iki aydır alamadınız ya.
Aldı aldı Asensio'yu aldı. Ha, Asensio'nun ağasını alır o.
Faul ya.
Hiçbir şey yok.
Kapalı. Kapalı.
Spikerle aynı.
<laughs> Bendeki sinire bak, kapalı. Kapalı kardeşim, kapalı ya. Ne yapsın?
Ya vallahi Fe Feyenoord Feyenoord böyle içimden geçen ne biliyorum böyle tak tak iki üç tane saplayıp da bırakacak gibi geliyor ama devam devam ki.
Senin bu konu hakkında çok güzel bir sözün var. Devam kardeşim.
Ben sana dedim, sen bu konu hakkında çok güzel bir sözün var.
Ne?
Elini götüne alacaksın.
Yani Atakan, YouTube sayfan kaç oldu?
yüz yirmi üç bin.
Bu sene hedefin ne?
Bu sene iki yüz bin. Bu sene iki yüz bin. Geçen seneden bu sene kadar çok iyi bir çıkış yaptık. Bu sene iki yüz bin.
O zaman diyoruz ki herkes...
İnşallah. Ve bu sene şöyle bir şey de var. Geçen sene biraz geç başlamıştık. Artık canlı yayınlar da olacak bu sene.
Tamam, okey.
Videolar sonrasında.
Peki herkese ne diyorsun?
Efendim, herkese arkadaşlar bir tuşa basıp abone olmanızı rica ediyorum.
Abone ve videoya
Like. Bir de fikirlerinizi yorumda belirtebilirsiniz.
saygı çerçevesi içerisinde.
Oo, okidoki.
Okey. Hala Mert Müldür'le oynuyoruz. Kafayı yiyeceğim ya.
Köşe vuruşu kazanıyor Feyenoord bir kez.
Mert Müldür kim lan?
Bu kim oğlum ya? Tsubasa var maçta.
Çok agresif bir önde baskı yapıyor.
Hala Mert Müldür var ya.
Üç stoperle eşleştirip e, kendi dörtlü savunma beklerini de bizim kanat beklerimize çıkartıyorlar.
Şuraya bak ya.
Maçta Tsubasa var lan.
Aslında iki stoperin kenarlarında Szymański'nin özellikle
Ha oğlum.
Maçta Tsubasa var diyorum sana. Bak.
Ha bu mu?
Bu kim oğlum?
Tsubasa.
Bir orta daha arkaya geldi.
Anası.
Oo.
<laughs> Ne yaptı lan o?
Senin Tsubasa ayağı yok.
<laughs> Hayır ya, Hacı Musa.
Oy!
Oy.
Yapma!
Ananı ya.
Yapma be!
Ya bu kadar kolay gol yenemez ya.
Abi bıktım ya bu takımdan.
Adam yere düşerken gol attı ya.
Nasıl yatırdı Fred'i?
Oğlum o nasıl gir? Ya abi kalede hala İrfan Can var ya. Bir de Livakovic'e tercih ediyorlar şunu. Bir tane kaleci alamadınız ya.
Lan bunlar neyi aldı ki kaleci alsın Atakan? Neyi aldı da kaleci alsın?
Bu kim oğlum?
Ha Şampiyonlar Ligi müziğini anca böyle duyarsınız ya. Ben sana dedim oğlum bak bunlar tıklatır. iki, üç, dört, beş tıklatır bunlar. Bak sana söylüyorum. Söylüyorum. Kendimi Serdar Ali Çelikler gibi hissediyorum bazen ama. Söylüyorum sana. Anlatamıyorum.
Ya dayı düşerken de gol yeme ya. İrfan ne kötüsün ya. Ya vasat bir takım ya.
Bak izle izle izle.
Leş bir takım gerçekten ya. Şu pozisyondan gol yendi ya.
İstediği vuruşu yapamamıştı. Van yine indiriyor.
Bak bak. Fred Pazar. Şuradan da şunu yeme.
Buradan nasıl gol yersin ya?
Yeme. Yine kimin ayak?
Sen Fenerbahçe kalecisisin ya.
Yine Mert Müldür'ün ayağına çarpıyor.
<laughs>
Allah Allah.
Lan yine Mert. Kodumun takımı full zarar ya.
Abi vallahi, vallahi ben yine Mert Müldür'ün ayağına çarpıyor ya.
Gerçekten sırf zarar ya. Sırf zarar. Allah bildiği gibi yapsın ya.
Abi kulüp kapatın kulübü ya.
Takım zarar oğlu zarar ya. Biz...
Kapatın kulübü ya da gidin, defolun gidin ya.
Vay anasını be. Vallahi sırf zarar ya. Ha Oğuz. İyisin kanka.
Ya abi bu kadar kötü bir transfer yönetimi, bu kadar transfer politikasındaki yanlışlıklar, bu kadar kulübün yanlış yönetilmesi.
Of.
Ya sekiz yıldır kimsenin neden sesi çıkmıyor abi?
Ya ne oldu? Hani bizim yıldız transfer sözü vardı? Kerem Aktürkoğlu mu o ya? Ya siz yıldız transferden önce transfer yapın şu takıma. Kaleci yok, sağ bek yok, stoper yok, orta saha yok, kanat yok.
Orta saha yok. Forvet yok.
Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Dört oyuncu aldınız, hala dört mevki eksik ya.
Oğlum bu her sene aynı ki.
Abi ama bu bak sekiz senedir her aynı şey olamaz ya. Hani
Körü şey yapsan gözü açılır değil mi?
ay körü sekiz senede açılırdı gözü ya. Bak her sene aynı transfer yapıyorlar, aynı mevkiler zararlı ya. Ya sağ beki üç tane adam aldılar. dört senedir hala sağ bek yok takımda ya. Oğlum geçen sene kaleci aldılar. Kaleci yok takımda ya.
Oğlum İrfan Can'la başlıyor.
Bu kadar saçma olur mu kardeşim? Ayıptır artık, günahtır ya. Bu insanı salak yerine koymaktır ya.
E koyuyorlar zaten oğlum. Ayakta alkışlıyorlar ya. yirmi beş milyar T L borç var.
Oyuncu alamıyorsunuz.
Oyuncu alamıyorsun. Otur lan yerine.
Otur sen lan. Otur. Saldırtma beni kendine.
<laughs> Yok düşmemiş.
Yine mi düştü kamera?
İyi abiciğim. Bakayım. İyi abiciğim.
Ya bu ya.
Ah Aziz Baba'ya. Atın lan yerine.
Otur sen lan.
yirmi beş milyar T L borç var. Oyuncu alamıyorsun. Otur lan sen yere. Saldırma kendini.
Bu Mourinho da kendi tişört şeyinin reklamını yapmaya gelmiş ya.
Aynı bizim gibi.
<laughs>
Shopier F iki K Store'dan
Shopee F K Store'dan
üzerimizdekileri.
satın alabilir. Baksana abi, bu orta sahaya bak. Yol geçen anı gibi. Oo!
Oğlum diyorum sana.
Oo! Abi biz bu maç dört yedik, ben sana söyleyeyim.
Tıklatma şov. Tıklatma şov. Tıklatma şov.
Biz bu sene bu Oo.
Tık. Oo hiç bir şey. Abi ne sertleşmesinden bahsediyorsun? Hollanda'da fiziğe dayalı bir futbol yok.
Babası oha.
Yani stoper
Hollanda'da fiziğe dayalı bir oyun yok. Ama ne yazık ki ya o kadar kötüyüz ki bizden daha fazla fiziğe sahipler. Hollanda bu zamanda fiziğe dayalı bir futbol mu?
Abi bütün oyuncuları zayıf, çelimsiz hepsi şey ya sadece.
E hepsi bam güm vuruyor bize abi.
Lan adam elli kilo şey Skriniar'dan fizik yiyor ya Amrabat'tan.
Hala hala İrfan Can verecek. Şikriner'e verecek.
Hadi hadi.
Amrabat top çıkartacak.
beş senedir aynı sistem. Allah bildiği gibi ya.
Heh.
beş senede bir top da yetmez ya.
Ne oldu? Kaptırdın topu. on beş saniye sürmedi.
Topun ayağımızda kalma süresi altı falan.
Bu, bu sene senin geçen gün bana mutfakta ne söylemiştin?
Geliyor. Ne dedim?
Şey diye Fenerbahçe'ye şu sezona benzetiyorum demiştin.
Hangisi? Heh, iki bin on dokuz sezonu. Ersun Yanal'lı sezon. Ne biliyor musun? Böyle iyi başlangıç, tamam mı? Düzelttik gibi. Ondan sonra şey, yarı sezonda avlu atarız, ben sana söyleyeyim.
Bu sene bence de öyle gözüküyor.
Bu, bu sene niye bak niye biliyor musun? O sezonda hatırlayın. İşte dakika doksan, Nabil Dirar, akıl firar, o tarz olaylar, Başakşehir'e cartçurt, şampiyon Başakşehir'e. İşte iyi futbollar falan. E gördünüz ondan sonra. Ligde artık kaçıncılık, altı, ne kaçıncı, beşinci mi altıncı mı ne olmuştu?
Vallahi ben ikinci, iki, ikinci olacağımızı düşünmüyorum.
Brown kafayla İndiriyor. Karşıladı savunmada
İkinci olacağımızı düşünmüyorum.
Beşiktaş da olamaz bence bu sene. Bu sene Samsun ikinci. Bak o, o sezonda şey olmuştu. Max Kruse dehşet on numara, muhteşem transferler. Ha, yarı sezonda Max Kruse gitti. Pokercilikle suçlandı adam.
İşte hayatını pokerin oyunu dedi. Gittik tazminat ödedik.
Evet, topçu aldın bir de tazminat ödedin ya.
Oosterwolde taç atışını kullandı.
Niye hayatını pokerin oynadı diyordu ya.
Bir de on numara verdin ya. Bir de on numarayı verdin ya.
Zaten anlamıyorum. Fenerbahçe'de bu on numara nasıl bu kadar kötü seviyeye düştü?
Amrabat yeniden bir uzun top yine Archie
Onu da anlamıyorum.
İlk
Brown'a.
Kim, kime verdik şimdi?
defa kira, kiralık bir oyuncuya on numara verilmiş. Ya babacığım adam seneye gidiyor ya.
Oyun alanından dışarı gitti.
Şu sezon bitsin gidiyor ya.
Ya bir de bir de şey diye bahs bir de şey diye bahsediyorlar ya Atakan. İşte John Duran'ı aldık bak işte yetmiş milyon euroydu. İşte genç.
Dakika yirmi beş.
La adam gidecek.
Timber'le oyuna geçti Feyenoord.
Abi adam senin değil ki ya.
Adam gidecek. Ha iyi oynar. Seneye bonservisini alırsın tamam, ona bir şey diyemem de git git.
Ya Fenerbahçe verebilir mi kırk milyon elli milyon euro ya?
Sene niye? Niye veremesin?
Veremez abi.
Niye veremesin?
Veremiyor.
üç tane topçuya yirmi yirmi vereceğine bir tanesine ver. Amrabat'a kaç verdin sen?
Tamam işte o zihniyet yok diyorum.
He, ona bir şey diyemem. Helal olsun.
Saygılar sevgiler.
Helal olsun.
Stein.
Üş.
Archie Brown'dan sıyrıldı Hacı Musa.
Ana. Hayır.
Hacı Musa. Timber.
Hayır.
Top önünde Timber'in.
Ne oluyor lan?
Oğlum Hacı Musa Brown'la bir çalım attı.
<laughs> O çalım neydi? <laughs>
Brown'un akli dengesi. Hadi buyur.
Oosterwolde soldan şöyle bir hareketlenmişti.
Oraya çok güzel videolar atacağım. Ya bakıyorum.
Amrabat'tan pas şimdi.
Herkes bize atıyor.
Jayden Oosterwolde.
Kimse de etiketlemiyor. Hep yorumlarda sağ olsun bazı kişiler yazıyor.
Oosterwolde. Sol kanatta doğru gidiyor.
Bunlar fanatik iki kardeş diye.
Oosterwolde iyi taşıdı. Oosterwolde ortası sekti.
Ben de dedim bu böyle olmaz.
Wellenreuther.
Devran böyle etmez.
Fanatik iki kardeş nokta.
Official.
Hadi buyur.
Taşıdı topu. Archie Brown.
Aha.
Brown getirdi pası En-Nesyri'ye. Gelmedi Archie Brown yine.
Aa!
Ayağıyla çıkardı.
Allah bildiği gibi yapsın ya. Devam.
Hatamı sürüyor şimdi Szymański. Ortası
Nereye açtın?
Amına.
arka tarafa.
Gol! Gol! Offside.
Yanlış görmüşsündür hocam ya. Vara bakmadan bir şey yapmayalım.
Kaleye gidiyordu.
Hocam ne oluyor bu? En-Nesyri mi bozdu?
Vallahi bozduysa kafasına sokayım onu ya.
İşte izliyoruz Szymański'nin ortası.
Hayır. Offside.
Offside. Hayır.
Heh, oğlum çok korktum En-Nesyri bozdu diye.
Hayır.
Olabilir bayrağı.
Sövecektim şimdi En-Nesyri'ye. Ya altıma.
Altı mı?
Ne oluyor oğlum, öyle bir şey yok.
Ne oldu lan?
Başlamak istediler bu arada ama hayır diyor hakem.
E tamam hadi bitti. Anası ooo bunların istediğine göre mi oynayacağız?
<laughs> Tepkiler bak.
<laughs> Böyle bir şey olmaz. Muhteşem bir ilk yarıydı.
İlk yarıyı bitiriyor.
Arkadaşlar e, ilk yarı kırk beş dakika ve biz sadece iki dakikasını oynadık. Saygılar sevgiler.
Yeter. Arkadaşlar ikinci yarı görüşürüz. Arkadaşlar videoyu böldüğüm için üzgünüm ama sizlere tanıtmam gereken çok güzel yeni ürünler var. Üzerimdeki polo yaka oversize model, kol detaylarını görüyorsunuz. Nakışlar ve sırt detayları da çok güzel. Sadece bu üstümdekiler de değil, bileklikleri de görüyorsunuz. Doğal taş ve ip olmak üzere iki seçenek var. Alırsanız sizle beraber takım olarak giyebiliriz. Sadece bunlar da değil. Aslan modelimiz mevcut. Nakış detaylar ve sırt detayları çok güzel. Bu da polo yaka.
Ve kartal modelimiz de mevcut. Siyah beyaz, çok güzel renkler, sırt detayları da var. İnternet sitemize gidip Türkiye milli takım formalarımıza da bakabilirsiniz. dört yaştan on iki yaşa kadar var. Çocuğunuza, oğlunuza, kardeşinize alabilirsiniz. Ve S bedenden üç X large'a kadar da beden seçeneklerimiz var. Sipariş notuna da istediğiniz forma numarasını ve ismi yazdırabilirsiniz. w w w nokta shopier F K Store'a gidip destek olabilirsiniz. Canlı desteğe gelmeyi unutmayın. Bizzat benim, benimle konuşuyorsunuz. Şimdiden hepinize keyifli alışverişler dilerim. Arkadaşlar merhaba. w w w nokta shopier nokta com slash f k store adlı sitemize gidip güvenli alışverişlerinizi oluşturabilirsiniz. Daha fazla bilgi almak için WhatsApp destek hattından bizzat benimle konuşabilirsiniz. Arkadaşlar Fenerbahçe Feyenoord ikinci yarıdayız ve gördüğüm kadarıyla da çok bir değişiklik yok. İkinci yarıdayız.
Dördüncü dakikadayız.
Formada
<laughs>
farklı yıldızlara.
İrfan Can kale sahasına Wellenreuther alamadı.
O videodan sonra karar verdim.
Ceza sahası Skriniar, Skriniar savunmadan sekti top, bir korner daha.
Gol! O videodan sonra karar verdim Instagram sayfası açmaya.
Neye?
Üst üste duran toplar kazanıyor Fenerbahçe.
Arkadaşlar Instagram sayfasını şunu takip edin.
Ha lütfen ya. Bak yeni açtım.
Takip edin.
Yeni açtım.
Kafamın etini yine o da yiyor. Yine başladık.
Yeni açtım.
Hızlandırma çabası var ikinci yarıda Fenerbahçe'de.
Başladık.
Yeni açtım.
Başladık.
Yeni açtım.
Yine başladık. Her gün takipçi sayısını kontrol edeceğiz şimdi.
Başar Kahveci Bir dakika geride kalırken.
Fred de kötüydü.
Yani ikinci yarıda topa, topa çok daha hakim olan bir Fenerbahçe var ama öyle tereddüt yetersiz kaldı.
Peki hoca, Şampiyonlar Ligi'ne gerçekten katılacak kadronun orta sahası Bartu Elmas mıdır ya?
Yani zaten ilk on bir teknik
Evet.
Ne diyorsun bu duruma?
anlamda pas kalitesi yönünden kusurları olan bir on birdi.
Evet.
Evet mi diyorsun?
Bir de e, İrfan Can çıkıp
Evet.
Bu mudur yani? Şu
Budur
oyuna
çocuk,
abi.
girdikten sonra o anlamda
çocuk ben hayatımda,
Fenerbahçe'ye çok bile abi, tamam.
problemli bir e, takım çıktı sahaya.
hayatımda hazırlık maçı hariç oynadığını hiç görmedim.
Şimdi Bartu Elmas'la Mertens'e biraz daha e, biraz daha yani gol böyle de gelir ama Şimdi Semedo içeride iki oyuncumuz vardı ama Archie Brown da duramadı,
İlk defa Şampiyonlar Ligi ön elemesinde oynuyor. Adam çok haklı lan. Sana... Aha, ne oluyor lan?
Ya çok
Sana bir şey diyeyim mi?
çıkaramadı.
Çok haklı ya.
ibretlik tespit yaptı.
Yani kanat bekleriyle yapmamız lazım ortayı.
Abi forvet dediğin top bekler. Top niye atıyor ya? Jhon Duran niye kanat oynuyor oğlum?
Forvet forvete orta açıyor.
Semedo'nun az önce yaptığı gibi.
Böyle bir gerçekten böyle bir saçmalık. Sol bek sol bek oynar. Stoper stoper oynar.
Çift santrfor oynamamızın bir anlamı var. Bu iki oyuncunun ceza sahasında olması lazım. Ee, rakip yarı sahadayken. Onu da şu ana kadar çok başaramadık.
Biz neyi başardık ya? Başaramadın diyor. Neyi başardın ama?
Neye başaramadın ama?
<laughs>
Diarra yatırdı herkese.
Oo.
Sıyrıldı Diarra. Pası en sağ tarafa Hacı Musa'ya.
Oo.
Hacı Musa.
Oo geldi Sane. Leroy Sané. Ne oldu lan?
Oosterwolde.
Ya gördün mü?
Oosterwolde.
Korner.
Oosterwolde hırs yaptı ya, bilendi.
Tosun bakalım kimin yerine girecek oyuna.
Cenk Tosun giriyor.
Hayır ya.
Diarra az önceki çalımı ve sonrasında sağ tarafa pasını yollamıştı.
Artık hayır ya.
Hayır.
Hayır ya. Altıma sıçtım, hayır ya.
Cenk Tosun giriyor.
Hayır artık gerçekten hayır ya.
İstanbulspor'dan transferi Feyenoord'un.
Buna bir dur dememiz lazım ya.
Üç forvet atıyoruz yine ya.
<laughs> Abi hayır, buna bir dur dememiz lazım ya.
Seni de affettim.
<laughs> Hocam bunu affetmesek olmuyor mu ya?
Hacı Musa kullanıyor köşe vuruşunu.
Yok ya hepsi ya hiç.
Archie Brown.
Oğlum elim ayağım titriyor.
Brown şimdi yerden yolluyor savunma. Amrabat'ta kaldı.
Gol!
Oh!
Gol!
Ne yaptı lan? Ne yaptı? Nasıl vurdun lan öyle?
Oh be!
Üzüyor Amrabat.
Lan hiç beklemiyordum. <laughs>
seksen altıncı dakika Amrabat öyle bir füze çıkıyor.
Lan ne vurdun?
Ayrıya bastır Fener. Can feda sana. Can feda. Oğlum ne vurdu ya?
Ne astın be?
Ama maç boyunca yattın yattın bir boka yaramadın, ayıptır söylemesi.
Şey gibi oldu, Trabzonspor maçı gibi oldu.
Vallahi o maçta da hiçbir şey yapmamış. Ne yaptın kardeşim ya? İman gücüyle vurdu.
İsim Sofyan Amrabat.
Lan hiç beklemiyordum dedim, yine al, taşa maşa gitti.
Archie Brown, Ahmet Hodzic, Amrabat'ta kalıyor.
Üf, üf.
İnanılmaz vuruyor Amrabat.
Vuruşa bak vuruşa. Vuruşa bak.
Ne vurdun be?
Kanka o tekme birinin yüzüne gelse altı ay yatarım var.
Tek top rahat bir çizgiden diğerine geçti. Ve orada Archie Brown'un birbiriyle çizgi yemesiyle, ortaya çevirmesiyle bir anda, yani evet top savunmadan sekti ama ortaya yaptığı zaman
Bravo Faslım. Helal olsun kardeşim.
Aa bir bir.
çekebiliyor. Amrabat da inanılmaz vuruyor gerçekten.
Bir bir güzel.
Ya.
Kadıköy'de daha da iyi olur.
İşte kulübenin, işte Mourinho'nun sevinci Amrabat'ın nefis golü sonrasında.
Bir, ama bence Nelson Semedo ilk on bir başlaması lazım. Ben iyi gördüm yani. Abi.
Ya Feyenoord da bayağı yaslandı. Ben de iyi gördüm ama dondu yine Sport ya. Saadettin Bey!
Çok şikayet var bu arada. Yani sadece bize özel bir şey değilmiş.
Evet, Espor Plus'ta çok şikayet var. Saadettin Bey dondu.
Neyse.
Gereken bir beş dakika.
Oğlum bir ara hatırlıyor musun ya?
Pas.
O artı on üçler falan geliyordu.
Doldurdu içeriye kafa vuruşu.
Hayır!
Yapma be!
Hayır ya!
Yapma ya!
beş dakika gol yeme ya!
Ulan yapma ya!
beş dakika gol yeme ya! Ne rezil bir takımsınız kardeşim ya!
Ya oradan, oradan nasıl kafayı yiyorsun ya?
Defans yapmayı becereme!
Kafa golünü nasıl yiyorsun oradan ya?
İrfan git kardeşim git ya.
Oosterwolde'den var, Mert Müldür'ün var. Lan İrfan Can bir boku çıkart be. Ya bu kadar kötü bir takım olamaz ya. Zaten götten baldan bir tane gol attık.
İçeri çok rahat kafa vurdu Hacı Musa.
Bu Hacı Musa ya. Boyu kaç bunun ya?
bir yetmiş adam kafa golü atıyor ya.
Ya bu takımdan bir bok olmaz ya. Şuraya bak ya. Neredesin Oosterwolde? Arch Brown'un ne? Neredesin sen ya? Abi bu kadar. İrfan bu kadar.
İrfan yapma kardeşim, bir tane tut ya.
Hacı Musa'dan böyle bir gol yemememiz gerekiyor.
Yemememiz lazım tabii ya.
Ya ye. Hacı Musa bu ya. Hacı Musa ya.
Lavuk bir yetmiş ya, bir yetmiş ya.
Hacı Musa ya. Hacı Musa ya.
Çalımlayıp atsa neyse dersin. Aynen öyle.
Kafa gol attı ya.
Zaten kuvvetli özelliği o ama
Sokarım ben böyle işin içine ya.
Sincap kadar adamdan kafa golü yedik ya.
Abi söyledim, oyun yanıl, bak skor yanıltıyor. Fenerbahçe bir şey oynamıyor. Oynayacak oyuncusu yok ki oynasın.
Başım ağrıdı yine ya. Oğlum yine bu seneye baş ağrısıyla girdik. Hadi buyur. Hadi buyur.
Tam duraklamalar başlamıştı ve golü yedik. iki birlik Feyenoord üstünlüğü var.
bir yetmiş adamdan kafa golü yedik ya.
Amrabat.
Ulan Oosterwolde, Şikriye iki metre adamlarsınız ya.
Ya Arch Brown var. Arch Brown mudur nedir?
La sokarım Arch Brown'a ya Oosterwolde'nin bu adamı öğün olarak yemesi lazım ya.
Oosterwolde. Ortaya arkada Semedo da var.
Yedi yedi.
Szymański de içeride. Duran aldı önüne, Jhon Duran savunma.
Szymański de ne sattı maçı be eski takımın diye ya. İki top oynayacaksın lan.
Korner olmasını engelledi.
Çok mu zor ya?
doksan artı üç.
Ya sahada Cenk Tosun'u görüyorum. Şaka mı bu ya?
Göremiyoruz ki abi, nerede ya?
Ya mevzu o değil ki ya.
Nerede girdiğinden beri ya?
Archie Brown uzun taç için hazırlanıyor.
O kim ya? Cenk Tosun kim ya?
Reuter.
Maç.
Maç bitti kardeşim, maç. Maç bitti ya. Maç bitti, hala içeri doldurdu. Cenk Tosun var diye oyuncular yerde yatıyor. Maç bitti oğlum. Bitmedi mi maç?
Bitti bitti.
Uzatmalarda, duraklama dakikalarında bulduğu ikinci golle maçı iki bir kazanıyor.
Bitti kardeşim maç ya. Bitti, hala ne Cenk Tosun doldurdu içeride o. Bitti kardeşim, maç bitti ya. Hala bir de medet umuyorlar.
Çok şey değişebilir ama çok iyi bir skor dönebilirdik.
Arkadaşlar Fenerbahçe'de yani yıllar değişiyor ama Fenerbahçe değişmiyor. Bu yönetim aklıyla, bu yönetim zihniyetiyle, bu yapılan transferlerle bu senede bence çöpe attık. Eylül'de de seçimimiz var. Fenerbahçe bir kaosa doğru giriyor. Fenerbahçe kaosa girmesi de önemli, seçim de önemli. Fenerbahçe bu topçularla hiçbir başarı elde edemez arkadaşlar.
Aynen öyle. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. İsterseniz abone olup katıldan bizi destekleyebilirsiniz. Ürünlerimize göz atmak için Shopier F K Store'a gidip bakabilirsiniz. Yeni bir Instagram sayfası açtık. Fanatik iki kardeş e, nokta official diye. Onu da gidip takip etmeyi unutmayın. Yeni hesap mavi tikli, oradan anlarsınız. Artık bir sonraki maçlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar videoyu böldüğüm için üzgünüm ama sizlere tanıtmam gereken çok güzel yeni ürünler var. Üzerimdeki polo yaka oversize model, kol detaylarını görüyorsunuz. Nakışlar ve sırt detayları da çok güzel. Sadece bu üstümdekiler de değil, bileklikleri de görüyorsunuz. Doğal taş ve ip olmak üzere iki seçenek var. Alırsanız sizle beraber takım olarak giyebiliriz. Sadece bunlar da değil. Aslan modelimiz mevcut. Nakış detaylar ve sırt detayları çok güzel. Bu da polo yaka. Ve kartal modelimiz de mevcut. Siyah beyaz çok güzel renkler. Sırt detayları da var. İnternet sitemize gidip Türkiye milli takım formalarımıza da bakabilirsiniz. dört yaştan on iki yaşa kadar var. Çocuğunuza, oğlunuza, kardeşinize alabilirsiniz. Ve S bedenden üç X large'a kadar da beden seçeneklerimiz var. Sipariş notuna da istediğiniz forma numarasını ve ismi yazdırabilirsiniz. w w w nokta shopier f k store'a gidip destek olabilirsiniz. Canlı desteğe gelmeyi unutmayın. Bizzat benim. Benimle konuşuyorsunuz. Şimdiden hepinize keyifli alışverişler dilerim. Arkadaşlar merhaba. w w w nokta shopier nokta com slash f Store adlı sitemize gidip güvenli alışverişlerinizi oluşturabilirsiniz. Daha fazla bilgi almak için WhatsApp destek hattından bizzat benimle konuşabilirsiniz.